Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Bilgin. Bugün yine Amerika'nın gündemine göz atıyoruz. Tarih otuz Nisan iki bin yirmi beş. Ülkedeki gelişmelere göz atmaya başlayalım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, ithal araçlar ve yedek parçalarda uygulanan tarifelerde kısmi bir gevşeme yaptı. Otomobil üreticilerinin taleplerini dikkate alan bu adım, sektör tarafından memnuniyetle karşılandı. Ancak bazı ekonomik uzmanlar, bunun uzun vadede ticaret ilişkilerine etkisini tartışıyor. Başkan Trump'ın ikinci dönemindeki ilk yüz günü, Amerika'da siyasi sistem üzerinde önemli değişiklikler yarattı. Trump, Michigan'da düzenlediği kampanya tarzı bir etkinlikte, kendisinin radikal solcu yargıçlar tarafından güçlerinin gasp edilmeye çalışıldığına dair sert açıklamalar yaptı. Ayrıca Venezuela'dan gelen göçmenlerin El Salvador'daki bir hapishaneye gönderildiği video etkinlikte izlettirildi ve seyircilerden yoğun bir destek aldı. Trump, "Hiçbir şey beni durduramayacak" diyerek kendine olan güvenini yineledi. Bu yüz gün Amerikan halkı tarafından karışık tepkilerle karşılanıyor. Bazı kesimler değişimi olumlu bulurken diğerleri ekonomik ve sosyal alanlarda gerilimlerin arttığını öne sürüyor. Harvard Üniversitesi, bünyesinde antisemitizm ve İslamofobiye dair raporların yer aldığı eleştirilere yanıt verdi. Üniversite yetkilileri bu konuda daha kapsayıcı politikalar geliştirme sözü verdi. Beyaz Saray ise Harvard'ın tekliflerini yetersiz bulduğunu dile getirdi. Bu durum eğitim kurumları ve hükümet arasında gergin bir ilişkinin sinyallerini veriyor. Bir başka habere geçelim. Amazon'un ürün tarifeleriyle ilgili bir eleştiri gündeme oturdu. Şirketin ürünlerinde ek tarifeleri göstereceği söylenmiş ancak Amazon iddiaları reddetti ve planın onaylanmadığını açıkladı. Başkan Trump ise bu gelişme üzerine Amazon'un kurucusu Jeff Bezos'u doğrudan arayarak rahatsızlığını dile getirdi. Son olarak göçmen politikalarıyla ilgili bir haber. Donald Trump'ın Gümrük ve Sınır Koruma, C B P adayının geçmişteki tartışmalı kararları şimdi yeniden gündemde. Rodney Scott'ın bir göçmen ölümüyle ilgili soruşturmayı örtbas ettiği iddiası ciddi eleştiriler alıyor. Bu olay göçmen hakları savunucuları ile hükümetin politikaları arasındaki tartışmayı daha da büyüttü. Bugün Amerika'nın gündemini detaylarıyla aktardım. Radyoların en fasonundaydınız. Tekrar görüşmek üzere. Ben Bilgin, hoşça kalın.
Fason Radyo.